Haber var mı?
Yok. Çok saçma değil mi?
Meryem'i aramıştır. Yok dediyse inanmıştır tabii. Yalan söylemeyeceğini bilir.
Abi sen telefonda ne dedin? Garip garip konuştun.
Bugünkü hasılatın yarısını hesabına yatırdım. Borcumdan düşersin.
Vay. Annemin sevdiği kadar varmış. Nasıl iştir ya? Ne yazacağım peki?
Onu ne deli edecekse onu. En son neye delirmişti hatırla. Adam hala içeride. Diğer kadınla çocuğu çıktı. Alt katın ışığı söndü. Yatak odasınınki yandı. Yaz.
Sert.
Fotoğraf ister. Fotoğraf göndermek lazım kanıt için.
Sen bize yardım etmeye mi karar verdin lan?
Kız iyi kız. Anladım ben. Ya uzun zaman izleyince. Abi pencerede gözükse yeter.
Tamam, ben hallederim o işi. Siz hemen yollarsınız mesajı, tamam?
Nasıl ben hallederim abi? Nereye? Hadi bakayım buna da delirme.
Güneş. Tanıdın mı beni? Biz seninle dertleşirdik hep. Hatırladın mı? Annemden sonra. Ben anlatırdım. Sen dinlerdin. Kimseye de söylemezdin. Ben yine bilmiyorum ne yapacağımı. Belki sen dinlersin beni. Olur mu? Çok canım yanıyor. Ne yapacağımı, nasıl dayanacağımı bilmiyorum. Ama yok. Yapamam. Hem onca sır var aramızda. Ona söyleyemediklerim var. Çok tehlikeli. Ben onu tehlikeye atamam. Ama ona bir şey olursa dayanamam ki. Ben seviyorum onu. Ne işin var senin burada? Savaş git lütfen.
Neden korktuğunu biliyorum.
Lütfen.
Abi ben...
Gerisini de kendin hallet.
Nerede o herif? Ha? Nerede o herif?
Git buradan.
Burada. Gel. Kendini fena açık ettin savcı. Buradan sonra işler değişti.
Sakın yapma.
Meryem'le sadece iş ilişkin yok. Artık anladık. Bakalım buradan nasıl yırtacaksın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.